Değerli arıcı dostları, çevredeki arılıklarda ayı saldırıları, ayı tahribatı olduğu için bize de böyle bir elektrik çit önlemi almaya iten bir sebep doğdu. Biz de çitimizi ayarladık. Gergilerimizi yaptık. Arılığımızın bir bölümü arazi açılırken arıların sırtı ormana dayalı. Ormana temas eden bölümleri direkt ağaçlara ve araya koyduğumuz kazıklara monte ederek gerdik tellerimizi. Mesafe olarak da arının, düzeltiyorum, ayının alttan geçemeyeceği ya da üstten arşınlayamayacağı şekilde iki sıra çektik. Burada uzman arkadaşımızın bize verdiği bilgiye göre tellerin herhangi bir şekilde toprağa temas etmemesi, yani bitki, dal bulunmaması gerektiğini söyledi. O şekilde ayarlamamızı yaptık. Henüz ince temizliği daha yapmadık. Geliyorum usta. Sistemi bu şekilde tamamladık.
Şurada, şurada. Şurada, şurada.
Şu anda uzmanımız, arkadaşımız sistemi yapan aktif hale getirdi. İşi bu noktadan sonra
Bizim alüminyum nerede?
uzmanına bırakalım anlatmayı. Değerli arkadaşlar, bizim bu aldığımız ya da kurduğumuz sistem internette aldığımız paketlerden biraz farklı.
Sen burasını da çekebilirsin hocam.
Yani arazinin ihtiyacına göre ustamıza güneş enerji sistemlerine yaptırdığımız bir panel. Sistemimiz kapalı havalarda da enerji toplayabilecek nitelikte. İşin bu bölümü uzmanına bırakalım. Furkan Ustam, söz sende. Nasıl çalışıyorsun?
Hoş geldiniz. Sistemimiz 100 watt panel, 80 amper akü ile çalışmakta. 1 santim, 1,5 santimden de elektrikli çit makinemiz 100 dönüme kadar çalışıyor. Yani çalıştığını bu şekilde görebilir misiniz bilmiyorum ama havanın şartından dolayı.
Evet, hava aydınlık olduğu için tam
Akşam olsa daha farklı gözükür.
şu anda çaktığını görebiliyoruz Furkan.
Tabi. Hani makinemiz çeşit çeşit 100 dönüme kadar var. 50 dönümlük olan var. Biz burada ayı gelecek diye yüksek makine kullandık.
Güneş panelinden bahset ustam.
Akümüzde mesela bilerek normalde 7 amper, 9 amper, 12 amper akü kullanıyoruz. Ama bu sistemde 80 amper akü tercih ettik. Onun için 3-4 gün hava kapalı gider, 5 gün hava kapalı gider. Bizim buralarda bölge biraz kapalı oluyor. Bunun için hani bize 3-4 gün tabi kış mevsimine göre ayarladık.
Hele uzun uzun gecelerde kış mevsimine göre. Hı hı.
Yazın bir problemimiz yok. Ama biz bu işi kışlık, yarın öbür gün burada lamba vesaire ışık aydınlatmada kullanabiliriz ihtiyacımıza göre.
Hı hı.
Harici olursa kamera bile kullanabileceğiz.
Panelimizin diğer panellerden farkı ne ustam? Onu da
Panelimiz monokristal half tüp modelindendir. Bunlar polikristal arasında üretim performansı vardır. Hani şu havada mesela bakın üzeri güneş görmüyor. Ama şu an üretim ve voltaj üretiyor. Aydınlıktan dolayı.
onu içerideki sistem takip edebiliyoruz ya.
Ama diğer tabii içerideki sistemden bunun üretip üretmediğini veyahut da ölçü aletimizden veyahut da şeyimizden şu anda panelimiz üretiyor. Voltajımız mevcut. Şu anda şarj zaten akümüz full olduğunu gösteriyor.
Şurada güneş enerji.
13-13.5 arası full akü. Bittiğinde zaten otomatikman sistem kendisi kapatıyor. Ha, polikristal olsaydı mesela şu havada bizim üretimimiz tamamen düşecekti. 1 amper, 0,5 amper, hani 1,5-2 amper falan basacaktı. Bu da bizim kış aylarında yeterli olmuyor bize.
Eyvallah ustam.
Geldiniz buraya.
Teknik kurulum Furkan ustamdan,
Bu açık. 2 numarada devamlı çalışır.
sponsor Ali hocamdan.
1 numarada makinemiz gece gündüz çalışır.
Al sen. Geceyi al sen.
Şu an gecede ama denemek için ben size 1 numarayı göstereceğim.
Aha.
Yani gece gündüz. Şu an bak mesela hava kararınca tak başladı.
Orada lambası yandı zaten.
Evet. Heh. Şu an devamlı yanıyor. Hocam geldiniz burada. Şu işaret yok.
He.
Bakın makinede ses kesildi. Elektrik gitti. Şunu geldiniz açtınız.
Ampul var mı yok mu?
Ampul şu an 12 volt çıkışını besliyor.
Tamam. O var mı yok mu ona bakıyoruz.
Hani makineden de açıp kapatmayıp gelip isterseniz buradan hem akünün voltajına bakıp hem de dolum boş mu diye hem de buradan sistemi açıp kapatabilirsiniz. Makineyi hiç ellemeden. Ama harici olarak gündüz de çalışsın diyorsanız 2 numarayı
Şimdi bunu böyle yaptığımız zaman kapandı. Bu kapalı şekilde değil mi?
tabii kapalı.
Şunu yaptığım zaman açık, tamam.
Tabii şu an bak sistem çalışmaya başladı.
Tamam. Onu da biri alalım. Biri almamız bizim için çok daha iyi oldu.
Harici mesela gittiğimiz yerlerde nasıl çıt çıt yapıyor? Yapmayan yer olursa bir yere değiyor. Dala, ağaca.
<laughs> Burada topraklama
Ha, oraya kadar verir, ondan sonrasında da.
Tabii ondan sonra oradan direkt kısa dönüş yapıyor toprağa.
sistemimize.
Tamam.
Yani ola ki gittiniz kapının yanları biraz boştu. Ses gelmiyor. Ses gelmediğinde hemen o tarafları.
Tamam. Onu biri alalım dayı, bak bizim için bir daha avantajlı. Neden? Gündüz arı çıkma ihtimali var, çarpma ihtimali var. Böyle olduğunda arıya da bir şey yapmıyor. Tabii.
Eyvallah.
Ama siz bir gün bir ilk onlar mesela çat çat geçiriyor. Bu makine geçirir mesela. Daha düşük makineler var geçirmiyor. Direkt geçiyor ama böyle yer için veyahut da ayı için birebir.
Bunu onun içine koyuveriyor muyuz şimdi?
Evet. Yok, koymuyoruz.
Yok koymuyoruz. Direkt üstünü kapatıyoruz.
Yağışlı havalarda nasıl bir sistemle koruyacağız Furkan Usta?
Böyle bir panelle. Tamamen kapatmıyoruz.
Tabii. Gece gündüzümüzü görsün.
Sensörü ışık görmesi
Sensörü görür mü burada?
Görür görür sensör.
görecek.
Evet.
Sensörümüz tam hava kararınca zaten.
Bu şekilde. Hava kararınca devreye girecek şekilde ayarladık. Eyvallah sevgili arkadaşlar. Böyle bir önlem aldık. Artık gerisi koca olana kalmış. Temennimiz hiç gelmemesi.
Bir çarpı.
Tedbir bizden.
Bunlar su falan. Hemen güneş paneli şeyimizi, elektrikli çitimizi çıkarıyoruz buradan kablosunu.
İhtiyaç anında.
Panellerimizi de konnetlerinden ayırıyoruz. Konnetlerinden ayırıyoruz. Cihazı alıyoruz. İstediğimiz yere götürüyoruz. Şurada lamba mı lazım, elektrik lazım bize.
Kulübede ya da bal sağım esnasında bu aküyü.
Tabi tabi. Akşam gece geç saate kaldım. Hemen 12 volt çıkışımızdan aynı yerden lamba aydınlatmamızı kullanabiliyoruz. İstediğimiz yere götürüp de.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Tamam, panomuz bu şekilde seyyar olarak arı kulübesinde de kullanabileceğimizi söyledi Furkan Usta. İhtiyaç anında müracaat Furkan Usta'ya. Görüşmek üzere.